Değerli takipçilerim, hepinize hayırlı bayramlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bacınız ne yapıyor? Kına özüyor. Rahime'min eline yakacağım. Belki kendi elime de yakarım. Birazcık da Rahim'im. Şöyle özüyorum şimdi kınayı.
İçine bir şey kattın mı bacım?
Komşularımız da yakmış. Onlar da gönderdiler. Ben onu yakarım diye şey yapmadım. Azıcık şeker kattım. Çayla da hani aynen
Şeker mi? Neye yarıyormuş?
İyi girer.
iyi girmesine yarıyormuş. Sana da yakayım mı Ali?
Allah Allah. Anne git ben yatıyorum.
Sana da askere giderken yakacağım oğlum.
Kınayı getir anne. Ben gidiyorum gençler, görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
Ali? Ali yundu yıkandı, yarına hazır canlar.
Söylüyorum.
Aynen. Hadi iyi geceler.
Hadi.
Biz şöyle yatış pozisyonuna da geçtik. Yatağı yorganı yaptık. Şimdi böyle kına özüyorum. Şuraya dök Rahim'im. Şuraya biraz dök. Ha. Ne oldu Ali?
Gideceğim, yatmayacağım.
Anne yatma, niye yatıyorsun da?
Ali bir tane havlu kağıt getir hadi. Rahim'e tırnaklarını yakacaksın mı? Şuraya biraz daha dök.
Yok yok teyze.
Sadece elin ortasına mı?
Burada
Biraz şuralara yakabilirim belki.
alın.
Uçlandım. O değil anneciğim, havlu kağıt o çabuk olmaz.
Niye bu olmuyor mu?
Tırnaklardan çok zor geçiyor ya, o yüzden yakmak istemiyorum.
Poşetini de hazırladım Rahime'min. Ama ne olacak Rahime, güzel olur. Getir.
Sadece ortasına istiyor. Rahime annem eski giderken yaktı ya tırnaklarını, sonrasında sevmedi.
Biraz daha dökeyim teyze.
Çok az bir şey ama. Şuraya.
Bir de ne havlu kağıt.
Tamam Rahime tamam.
Anne. Havlu kağıt mı?
Mutfakta yok mu teyzem?
Havlu kağıt bitmiş mi?
Tuvalette var, tuvalette.
Havlu kağıt.
Havlu kağıt.
Hı hı.
Peçete mi havlu kağıt?
Havlu kağıt. Aç rafı, yukarıdaki camlı rafı var orada.
Oraya koymuş demek ki. Ne zaman konulduysa.
Sen de yakınacak mısın bacım?
Bilmiyorum ki. İstiyorum yakayım.
Teyzem çıkarttı kınayı. Kendi yakmıyor.
İyi misin bacı, yoruldun mu?
Yok iyiyim bacım.
Rahime gördün mü? Bizim ev bizden iyi diyor vallahi. Hah.
O zaman kınamı böyle özledim. İyi oldu ama. Nasıl da yeşilmiş ya.
Sabah çıkınca elimizde gösteririz.
Annemin kınası kimin kınası ki bacım?
Bilmiyorum valla, 2-3 kişi getirdiydi. Annemkini almadım ben yakmayız diye.
Umre'den gelenlerin.
Aynen. Gittiğimiz kişiler koymuş birazcık bu kadar mesela.
İyi mi yenge bu?
Bunu bir kişi koymuş. Bu kadar bir daha var. Kınayı da iyi özledim bakın böyle.
Çok mu iyi oldu yenge?
Öyle bir de sana yakım Ali.
Benim alnıma inan yazsan.
Niye Ali?
Ne bileyim.
Ne bileyim mi?
Hmm.
Alemin işleri canlar. Git sana da yakım avucunun ortasına.
Bir tane parmağına yak, serçe parmağına.
Yo ben istemem.
Bir de serçe parmağını yakalım.
Bandam olabilir.
Getir.
Bayram kınası parmağına yap.
Getir. Getir Alim.
Hı.
<laughs> Yine var ya duramadım vallahi.
Şöyle. Dur.
Yıkayıp netme de.
İyice uzat babacığım.
Bir şey olmaz.
Ne oldu anne, her tarafına yaptın.
Öyle olur zaten o.
Millet nereden dalga geçecek?
Niye?
Bir şey olmaz. Askere giderken böyle yakılır.
Oje gibi olacak aynı.
Ne alakası var?
Yarın banlağımı gider, o da şide kalır.
Yarın bayram gelir de.
Ters çevir. Dur ben şöyle düzeltelim bir.
Hani ben kendim yapsam senden iyi yapardım herhalde.
Sus Ali, kameraya
Yuvarlak
Video çektiği için.
bakıyor.
yapsana şöyle.
Teyze videoyu kapat sür öyle yap.
Yo. Hatıra kalsın videomuzda da.
Halime kına yaktım ya.
İlk defa elime kına yakıyorum.
Yo, İzmir'de de yaktıydın.
Aba ne yapıyorsun aba? İki ablam da bir göstersem. Kafayı <laughs> yorgan içine olanca sokmuş. Üşüdün mü?
Çeker neden değil.
Ha yo. Sen çekmiyorsun.
Hiç eşitlik yok hiç.
Ne yapacaksın eşitliği oğlum?
Eşitliği ben yaparım önce.
Aynen.
Vallahi bir yap teyze kız.
He.
Ne yapacaksın? İyi oldu ya işte.
Yaptım ben.
Burayı boş da bak hele.
Orayı yakacağız daha. Dur oğlum, ne oldu? Acelen ne? Derdin ne?
Böyle iyi yuvarlak olsun anne banlamış şu kuş şişesi. Niye ben duramadım ki yine?
Zaten sabaha kadar şey yapar Ali o.
Şu baş parmağını yaptırsaydın hadi.
O ne oluyor?
Şimdi Rahime bunu peçeteyle sarsın.
Daha güzel olurdu.
Yok canım serçe parmağı.
Yo, buna yakarlar.
Serçe banlak daha iyi.
Gel Ali sarayım.
Anne hep buralarıma yağladın anne.
Bir şey olmaz gel.
Aman bir şey olmaz hadi.
Zaten sabaha kadar yağlanıyor.
Hadi aban sarsın.
Sarf.
Dur bakayım böyle üstünü döndürelim bakayım.
Bak buraya yok mesela işte annemin yaptığı kına arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Anasının içinde beğenmez. <laughs>
Anne burası seyrek bak.
Şimdi anne ora, anne bura diyene kadar hepsine yaptır hadi.
<laughs>
Nasıl iyi olur?
Ay.
Bak bura bak bak.
Ali yağılır yağılır o.
Hani bir eline yaktır lan.
Hı?
Bak sağ elmiş hem de yaktır orada tümden.
Yayılır o yağılır demişsin.
Yo yo.
İçine koymuşsun.
Yeter yeter. Anne buraya geri açıyorsun anne.
Yayılır diyeceğim ama yağılır o yağılır demişsin.
Sürüyor geri açıyor sürdüğü yeri.
Bir şey olmaz Ali.
Gel Ali gel tamam. Fazla kurdalama gel.
Bak bak bura eksik. Bak bura ha.
Tamam.
Ana. Bir peşte verelim bir düzelteyim.
Gel o. Al.
<laughs> Tamam canlar, ben Rahime'yi de yak. Boş elini göster getir bana Rahime şöyle.
Ana.
Kaldırdın Ali. Ne örüyorsun Ali? Evet canlar şöyle. Ben de elime kına yaktım. Rahime'ninkine yaktıktan sonra görüyorsunuz. Ortasına yaktık. Bir de parmaklarıma, tırnaklarıma da yaktım. Bakalım sabahleyin nasıl olacak.
Şuralarını poşetledim arkadaşlar. Aman poşetlemişsin, bantladım.
Bantladım. Evet, taşmaması için.
Şöyle içine de ortasına yuvarlak koydum. Şöyle benim de iki tane şurama girmiş görüyorsunuz.
Uzun zamandan sonra ilk defa kına yakıyorum. Kınada ne bileyim bir heves mi, bir değişiklik mi?
Hemen girmiş.
Güzel bir şey yani. Bir şey moral olsun bana da bu kınalar.
Ben yakmadım.
Değişiklik.
Şimdi bunu sürüyorsun ya sabah nasıl geçecek merakıyla kalkıyorsun ya erkenden.
Hı.
O mutlu ediyor insanı.
Sonrasında o kokusu, ertesi gün böyle bir bakınca güzelliği. Herkes sevmez ama biz seviyoruz. Küçüklükten alışkınız. Annemiz yakardı.
Bacım da yatsın uyusun artık. Saat kaç bacı göster.
Şu kadar bir kına kaldı.
Saate bak hele, biz sahurdan alışkınız ya.
Evet. Derman diyor sen de yakın bacım diyor da benim yakınasım yok niyeyse.
Vallahi sana da yeter o.
Yok yakınmıyor hiç.
Avucunun ortasına ya, o şey yaptı, Ali şey yapsın.
Koydum oraya yok.
Sabah 7'de kalkacağız.
Yok bacımın hevesi yok. Ben saçlarımı boyadım.
Evet.
Ellerimi boyadım. Saati göster.
Saat şöyle göstereyim. Tam 2.
İnşallah sabahleyin erken kalkabiliriz.
Evet.
Ben kalkarım.
Sabahleyin işimiz çok.
O zaman.
Poşetle bacım. Sabahleyin görüşürüz.
Ha onu da poşetleyelim.
Ne işimiz var da teyze? Hiçbir işimiz kalmadı.
Sizlere hayırlı geceler arkadaşlar.
Mutfağa ne?
Şimdiden herkese hayırlı bayramlar.
Ya işim çok. Babaannene gideceğiz sabahleyin.
Çok işimiz var dedim ama.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Sabahleyin görüşürüz inşallah.
Şeyleri göndereceğiz ya. Evet canlar, şöyle biz hazırlandık. Kınalarımıza bakar mısınız? Çok güzel girmiş.
Kemer kemer Nail.
Biraz da şey yaptım. Yıkadım ettim. Çıktı gibi oldu diyorum sanki ama çok güzel olmuş. Çok beğendim. Hepinize hayırlı bayramlar bu arada. Camiden geldiler. Şöyle. Rahime kınalarını bir göster.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak Rahime'nin kınalarına da.
Herkese hayırlı bayramlar.
Ayaz sen de bir görelim.
Biz ilk kayınvalidemlere gidiyoruz.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Onların elini öpelim, kahvaltımızı yaparız orada.
Peynirimizi de aldık. Ali peynirimizi göstersene. Peynir hazırladım. Şöyle taze taze. Orada yeriz diyerekten
Sabah sütü mayaladınız mı?
mayaladım. Bir sürü iş gördüm canlar.
Yok.
Bunlar da hep çamur görüyorsunuz. Maşallah çok güzel yağmur yağdı.
Bayram da iyi olacaktı. Demek ki hava durumu girişti.
Gece yağdı gece.
Gece bayağı yağmur yağdı.
Aynen gece iyi yağmış. Dün de yağdı zaten.
Bugün aklandık, paklandık, kınalandık, gezmelere çıktık. Herkesin bayramı mübarek olsun. Güzel bir gün. Evet canlar, güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi her birimiz bir yere geçtik. Nesab da süpürdü. Ben tozunu aldım salonun. Şimdi ablam bardaklar domestosluyor. Yumurta falan vardı, sucuk falan vardı. Kokusu gitsin diyerekten. Bunları yıkıyoruz, domestosluyoruz. Şöyle şu kettle'ı falan porçözledim ben de. İçi hep kireç olmuş. Nesab da banyoları porçözlüyor. Bir yandan da bayram temizliği olmuş oldu. Hatice de balkonları süpürdü. Öyle her birimiz bir şey yaptık. Güzel bir de kahvaltı yaptık.
Gelin çok olunca böyle oluyor arkadaşlar. Herkes bir yere dağılıyor.
Evet. Şu bardaklar da pek çabuk kırılıyor. Geçen bir tanesi elimde küt gitti. Bir de mesela burada video çok çekme fırsatımız olmuyor kimse çıkmadığı için.
O yüzden görmüyorlar işte bir şeyi de.
Görmüyorlar, sonra gelmiyoruz falan da zannedenler oluyor ama zaman buldukça da geliyoruz yani.
Video çekmediğimiz için de yapmıyor etmiyor zannediyorlar.
Aynen, bugün iki kişiyiz. Rahim'im de çekiyor bir yandan da. Burada tripod da getirmiyoruz. Hani çekim olmadığı için. Ama kendi ailem hem kendileri çekiyorlar hem de çekime izin veriyorlar hani. O yüzden bol bol görüyorsunuz.
Buradan da annemlere mi gideriz?
Bayramlaşıldı. Çocuklar harçlarını aldılar. Mutlular. Bizim için de iyi geçiyor bana göre yani bayram. Güzel bu bayram. Her şeyle yolunda çok şükür.
Daha bir yere gitmedik bacım.
Allah'ın sağlık sıhhat versin. Yok zaten kınalarımızdan mutlu mutlu girdik biz.
Amin. Evet.
Kınanı göstersene.
Burası güzel Rahim evinde.
Bizde durumlar böyle bir gösterelim dedik. Buradan da bir selam verelim.
Videomuzun devamında görüşürüz canlarım. Biz böyle iki bacı yapalım.
Evet.
Yar heybete heybete aman Ah malamın zerrereke malamın peştareke.
Evet canlar, şöyle annemlere geldik. Kayınvalidemlerin komşularına gittik. Bu görümcemin oğlunun arabası herhalde Doğan'ın. Şöyle annemlerin hayatına giriyoruz. Annemler nasıl yapmışlar bakar mısınız? Seralanlı. Soğanlar falan nasıl güzel olmuş.
Büyüklerin elini öpüyoruz işte.
Vallahi ayakkabılarımın da üstüne bastım şöyle. Giymesi çıkarması birazcık zor oluyor. Kapı kapı geziyoruz ya.
Ben büyüdüm yani gayrı.
Babam bayram harçlarını dağıtıyor gördüğünüz gibi.
Oo.
Selam.
Asi.
Rahim'im tut teyzem.
Aleyküm selam kuzularım.
Bayram mübarek olsun.
Gene biz. Başka ev yok la Adem dayım hariç.
Ne yaptın? Anacığım iyi misin?
Vallahi iyiyim anneciğim.
Erdoğan emminle biz giderik. Bilmem sen giden git lan.
Giderik ya.
Baba bana mı vereceksin yoksa?
Ayazıma verecek.
Torunlara bir
Büyüklere yok.
Şaka yapıyorum ya.
Siz de 30 yaşına girdiniz. Daha maaşlı kalacak.
İrak niye?
Sayma şimdi boş ver.
Niye?
Allah hepimizi bayramlara kavuştursun.
Amin inşallah.
Hayırlı bayramlar.
Bu da yıkar.
Ananın ağlaştık, iyice sıklaştık.
Kimin niye?
Akşam da biz
Ya mesela anam.
Ha.
gurbet olunca öyle.
Gurbet oldu mu?
Evet canlar, gezme işini bitirdik. Evimize geldik. En son mezarlığa gittik. Ablam Rahime ben. Dua okuduk. Allah kabul etsin. Mekanlar cennet olsun geçmişlerimizin de.
Amin inşallah. Evet, bütün ölmüşlerimize bir Fatiha okuduk.
Evet.
Güzel dualarımızı yaptık geldik. Rabbim kabul etsin. Hepsinin mekan cennet olsun. Hasbebemi de yoklamadan gitmeyelim dedik. Biz de şimdi Aksaray'a gideceğiz arkadaşlar. Nail gidelim dedi. Murat abime sürpriz yapalım dedi. Ben de zaten yarın gidecektim, yarın sabah. Şimdi arka arkaya hep beraber gideceğiz. Ali de ahırı gördü. Derman da peynirini süzdü.
Evet.
Süzdük yani. Bir de peynir yaptı ayrıyeten yarına hazırlık.
Beraber sağ olsun. Sofra bezlerimizi astık.
Evet, iki bacak koşturduk öyle.
Annemlerin orada yemeğimizi yedik.
Şimdi biz böyle sohbet ediyoruz ya. Bak mesela bacım bugün derken ben şey yapıyorum.
Hı.
Bir tane takipçim de ne yazmışmıştın bana?
Ne yazmış? Ha, İlkay'ın lafını bölüyorsun yazmış.
He, yazıklar olsun ne yazmış?
<laughs> Bilmiyorum.
Çok bir şeyler yazmış bana. Sürekli sözünü kesiyorsun diyerekten. Hiç bilinçli yaptığım bir şey değil yani.
İsteyerek yapmıyoruz onu. Farkında olmadan yapabiliyoruz arkadaşlar.
Sohbet ediyoruz sonuçta.
Bazen ben de Derman'ınkini kesiyorumdur. Hani o lafa benim de dahil olmam gerekiyordur o anda. O yüzden birbirimizin lafını kesiyoruzdur.
Aynen.
Biz öyle şeylere şey etmiyoruz, alınmıyoruz.
Şu dikenler tacımız da aşmadı gitti.
Farkında değiliz çünkü.
Güneşe de koydum, rüzgara da koydum ama.
İki bacı örtündük yazmalarımızı yine.
Aynen.
Benimki farklıydı da annem ha, aynı.
İkimizinki de mi aynı bacım?
Benimki farklıydı. Aslında ablam bunu bana almışmış. Benimkini de anneme.
Biraz da sen tutsan şöyle.
Ben tutamam ki o zaman.
Niye? Kolum ağrıdı.
Nasıl tutacağım, böyle mi tutacağım?
Evet.
Ben anneme verdim. Annemdekini de ben aldım. Ay ben böyle tutamam. Hemen şuradan tutsun bize. Tutayım ben. Ha öyle.
Durdurun videoyu.
Tamam.
Videoyu durdurun.
Yo çok iyi çekiyorum böyle.
Ters mi döndüreceksin?
Yo güzel. Böyle şey edelim. Şimdi ne yapacağız?
Nail uyuyor.
Nail'in uyanmasını bekliyoruz. Güzellik uykusundan uyanacak.
Murat'ın işlemi bir sürpriz yapmak istedi. Ablamlar da yarın gidelim diyorlardı.
Hı hı. Arka arkaya gideriz.
Şimdi gideceğiz. Aynen.
Nail uyanırsa bugün. Uykuya daldı ya, uyanması zor olur.
Erkenden gidelim mezardan çabuk gelin diyordu Nail bize.
Evet.
Şimdi diyorum hadi uyanacaktın hani erken gelin diyordum diyorum. Seslenmeyin de uyuyorum diyor. Daldı ya uyanası gelmiyor şimdi de. Sizlerin bayramı nasıl geçti? İyi miydi? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Yazın bize canlar. Yorumları okuyoruz. Bugünlük bu kadar olsun.
Biz
Kısa bir vlog paylaşalım. Bayram vlogu.
geçen sene bayramda biz yine Derman bacımlarla gittik de o zamanlar bunların da arabası yoktu. Bizim de arabamız yoktu. Bu sene bayram değil mi?
Nasıl yorulmuştuk?
Bu sene bayramımız çok güzel geçti. Yani insanın gerçekten bir iyi de olsa kötü de olsa bir altında arabası olmalı arkadaşlar.
Aynen.
Kimseye minnet etmemeli. Yani minnet etsen de mesela şimdi bulursun, yarına bulamazsın. Her an altında olmaz çok güzel bir şey arabanın. Bugün bu seneki bayramımız çok güzel geçti gerçekten. İnşallah nice bayramlara çıkarız.
İnşallah.
Biraz daha şurada durayım ben, teyzen şey diyor.
Allah olmayan herkese versin.
Ha, kaldır azıcık. Ha, tamam.
Bugünlük benden bu kadar canlar. Bundan sonraki videomuz ablamın kanalında olur. Orada çekim yapabilirsek fırsat olursa.
Çekersek. He.
Allah'a emanet olun.
Masalımızı özledik. Gidip onu seveceğiz. Evimi de özledim vallahi. Bugün 5. günüm mü Derman?
Ben saymam bacım. Benim için hiç problem yok.
Dur ben sayarım.
Ne istedikleri kadar kalabilirler. Ben hani mutlu oluyorum yani yanımda birileri olunca. Zaman nasıl akıp geçtiğini anlamıyorum.
Cumartesi geldik. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Bugün 5. günümüz bitti. 5 gündür buradayız. Artık gidiyoruz. Bir aynaya gelmemek dileğiyle.
Sofraya oturup yemek yemesi bile keyifli oluyor kalabalık olunca.
Evet.
Öyle canlar. Allah'a emanet. Hepinize iyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Derman bacımın kanalında kalın. Hoşça kalın.
Kucak dolusu sevgiler.
Dostça kalın. Kınalarına bakın nasıl güzel görünüyor.
Allah'a emanet.
Ben yakmadım ya. Bende bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar.